Verilenlere göre tarih öncesi dönemlerde bize verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? İnsanlar tarih öncesi dönemlerde soğuktan korunabilecekleri mağaralarda yaşamışlar, avcılık ve toplayıcılıkla yaşamlarını devam ettirmişlerdir. Bu nedenle sık sık yer değiştirmişlerdir. Havanın ısınması, tarımın başlaması ve bazı hayvanların evcilleştirilmesiyle birlikte ırmak ve göl kenarlarında evler yapmaya başlamışlardır. Zamanla köyleri oluşturmuşlardır. Böylece yerleşik yaşama geçmişlerdir. Bize verilen tarih öncesi yaşamla ilgili açıklamalara baktığımızda iklimin yumuşaması ile evler kurulmuştur açıklaması yapılabilir. Özellikle havanın ısınmasıyla ırmak ve göl kenarlarında evler yapmaya başlamışlardır. Göçebe olmalarında beslenme ihtiyacı etkilidir diyebiliriz. Çünkü avcılık ve toplayıcılıkla yaşamlarını devam ettirmişler. Bu yüzden sık sık yer değiştirmişlerdir. Tarımsal faaliyetlerle yerleşik hayata geçmişlerdir açıklaması yapılabilir. Özellikle tarımın başlaması ve bazı hayvanların evcilleştirilmesiyle birlikte köyleri oluşturmaya başlamışlardır. Fakat saldırılara karşı mağaralarda yaşamışlardır açıklaması bize verilen parçadan çıkarılamaz. Çünkü insanlar tarih öncesi dönemlerde soğuktan korunabilecekleri ortamlar olarak mağaraları görmüşlerdir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre verilen şehirler nüfus artışını etkileyen faktörlerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Batman, petrolün çıkarılmaya başlaması ve petrol rafinerisinin kurulmasından sonra nüfusu hızla artan şehirlerimiz arasına girmiştir. Batman'da petrolün çıkarılması madencilik sektörünün geliştiğini bize yansıtmaktadır. Antalya, denizi, güneşi ve tarihi güzellikleriyle yerli ve yabancı insanları çekmesi sayesinde gelişen şehirlerimiz içinde en önemlilerinden biridir. Antalya'da özellikle turizm faaliyetlerinin gelişmesi buraya insanların gelmesine sebebiyet vermektedir. Gaziantep, bölgede uygulanan sulama projesi sayesinde tarımsal üretimin artmasına bağlı olarak çok sayıda fabrikaya ev sahipliği yapmaktadır. Bu nedenle nüfusu hızla artan illerimiz arasındadır. Gaziantep'te özellikle fabrikalaşma yani sanayi alanında yaşanan gelişmeler nüfusun artmasına sebebiyet vermiştir. Fakat bize verilen açıklamalarda ticaretle ilgili bir açıklama olmadığı için doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Sümerler'de nüfusu arttıran faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz?
Sümer şehir devletlerinin oluşumunda tarım yapılırken geliştirilen teknikler ve tarımdaki üretim artışı etkili olmuştur. İnsanlar nehir yataklarının önlerine setler yapmış, kanallarla suyu tarlalarına taşımış ve bataklıkları kurutarak kendilerine tarım alanı açmışlardır. Tarımda yaşanan bu gelişmeler hem üretimin artmasını hem de bilimsel ve teknik gelişmelerin yaşanmasını sağlamıştır. Bu da çiftçilik dışında yeni meslek gruplarını ortaya çıkarmıştır. Zanaatkarlar, din adamları, tüccarlar, kanal ve set yapımında çalışan işçiler belirli köylerde toplanarak köylerin büyümesini ve zamanla buraların şehir haline gelmesini sağlamışlardır. Bize verilen Sümerlerle ilgili açıklamalara baktığımızda Sümerler'de nüfusu artıran faktörler arasında tarımsal üretimin uyguladıkları tekniklerle artması gösterilebilir. Çünkü Sümer şehir devletlerinin oluşumunda tarım yapılırken geliştirilen teknikler ve tarımdaki üretim artışı etkili olmuştur. Tarımı geliştirme çabalarının bilimi de geliştirdiği söylenebilir. Özellikle bu dönemde nehir yataklarının önlerine setlerin yapılması, kanallar yapılması, suların tarlalara taşınması ve bataklıkların kurutulması bilimsel ve teknik gelişmelerin yaşanmasını sağlamıştır. Farklı meslek gruplarının birlikte yaşamaya başlaması, özellikle zanaatkarlar, din adamları, tüccarlar, kanal ve set yapımında çalışan işçiler belirli köylerde toplanmaya başlamışlar ve şehir haline gelmeye başlamıştır. Fakat güvenliği sağlamak için askeri birliklerin kurulması Sümerler'de nüfusu arttıran faktörler arasında gösterilemez. Çünkü bununla ilgili bir açıklama yapılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Türkler aşağıda özellikleri verilen yerlerden hangisini yerleşme için tercih etmişlerdir? Türkler Orta Asya'da uzun süre yaşamış, tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Orta Asya'da yaşam koşulları zorlaşınca ve insanlar ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelince yeni yaşam alanı arayışına girmişlerdir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Türkler özellikle Orta Asya'da tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Doğal olarak gittikleri yerlerde de yine bu işlerle uğraşacaklardır. Bu yüzden özellikle su kaynakları yönünden zengin olan bölgeyi yerleşim yeri olarak tercih edeceklerdir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bu parçada bahsedilen ve yerleşmeyi etkileyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Yerleşme olgusu insanların çeşitli ihtiyaçlarından ortaya çıkmıştır. Korunaklı bir alanda uyuma ve dinlenme ihtiyacı ile yabani hayvanların ve diğer insanların saldırılarından korunma ihtiyacı bunlardan bazılarıdır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda insanların özellikle korunma ihtiyacına bağlı olarak yerleşme alanını yarattıklarından bahsedilmektedir. Buna bağlı olarak güvenlik ihtiyacı yerleşmeyi etkileyen faktör olarak belirtilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.
Bir toplumsal grubun ya da kalabalık bir nüfus topluluğunun yaşamak ve ekonomik etkinliklerini sürdürebilmek için belli bir yeri seçmelerine yerleşme adı verilir. Yerleşmeyi etkileyen faktörler o bölgede az veya çok kişinin yaşam sürmesini doğrudan etkiler. Buna göre bize verilen açıklamalardan hangileri yerleşmenin yoğun olduğu alanlar arasındadır? Açıklamaya baktığımızda ulaşım ağının geliştiği alanlar ve ticari faaliyetlerin fazla olduğu alanlar insanların yoğun şekilde yaşadığı alanlardır. Fakat dağlık ve engebeli alanlar ve iklimin sert olduğu bölgeler insanların yoğun olarak yaşamayı tercih etmediği alanlardır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Metne göre İstanbul ve Kocaeli çevresinin sık nüfuslanmasına etki eden faktör aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde en çok fabrika İstanbul ile Kocaeli arasında yer alan bölgede kurulmuştur. Bu durum bölgenin nüfus potansiyelinin yüksek olmasında da doğrudan etkili olmuştur. Bize verilen açıklamaya baktığımızda İstanbul ve Kocaeli çevresinin sık nüfuslanmasının sebebi burada özellikle çok sayıda fabrikanın yani sanayi tesisinin olmasına bağlıdır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Ust-Nera kentinde nüfuslanmayı etkileyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Rusya sınırları içindeki Ust-Nera dünyanın en soğuk kenti olarak bilinmektedir. Sıcaklık değerleri genellikle -60 ile -70 dereceye kadar düşmektedir. Buna rağmen bölgede yerleşme olmasının nedeni zengin doğal gaz yataklarına sahip olmasıdır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda Ust-Nera kentinin özellikle çok soğuk olmasına rağmen burada doğal gaz yatakları olmasından dolayı yani madenlerin bulunmasından dolayı nüfusa sahip olduğu belirtilmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerin bulunduğu bir tablo yansıtılmış. Bu tablodaki faktörlerden hangileri yer değiştirirse eşleştirmenin tamamı doğru olur denmiş. Tabloya baktığımızda doğal faktörler arasında iklim, su kaynakları ve yer şekilleri sayılabilirken tarım sayılamaz. Çünkü tarım beşeri bir faktördür. Beşeri faktörler arasında ticaret, sanayi ve madencilik sayılabilirken bitki örtüsü sayılamaz. Çünkü bitki örtüsü doğal bir faktördür. Bu yüzden tarım ve bitki örtüsü yer değiştirilmelidir. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Verilen bilgi ve görselden hareketle Mısır'da yerleşmeyi etkileyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Yan tarafta Kuzey Afrika ülkesi Mısır'ın gece çekilmiş bir görüntüsü verilmiştir. Görseldeki sarı renkli alanlar ışık yoğunluğunu göstermektedir. Işık yoğunluğu buraların yerleşim alanı olarak kullanıldığını işaret etmektedir. Sarı renkli alanlar aynı zamanda Afrika'nın can damarı olan Nil Nehri'nin de geçtiği alanlardır.
Bize verilen açıklamaya ve görsele baktığımızda özellikle Mısır'da yerleşmeyi etkileyen faktör ırmak kenarında yer almasıdır. Çünkü Nil Nehri bu bölgenin verimli tarım arazileriyle örtülmesine sebebiyet vermiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.